Evet, herkese tekrardan selamlar buradan. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün video çekeceğim. Buradan Kerim'e tekrardan her şeyden önce çok selamlar dilerim. Zaten benim yaptığım Mutlu Hayat bölümlerine yorum atıyor bazen. Kerim'in yaptığı benim Mutlu Hayat karakterlerimi de kullanmış, sağ olsun. Ellerine kollarına sağlık onu. Saygılar sonsuza dek. Kerim'in yaptığı bu videoda farklı YouTuber arkadaşlarımız da var. Onlara da selam o gelsin. Bugün Mutlu Hayat karakterlerinin bakalım neler yapıyor. Yani nasıl olmuş bu video. Tepki videosu çekeceğim. Ki zaten bu tepki videosu olacak. Hadi bakalım. Evet. Fragmanda ben tam anlamamıştım. Melike aşağı düşüyor falan. Mert saçma sapan bir şekilde yumruklar falan atıyor. Ama tabii ki de full olduğu için artık anlıyoruz. Evet. Burada Mert abimiz Melike'ye gözleri tavsiyeler falan veriyor. Ardından <laughs> Kerim nasıl unutmadıysa Turgay karakteri de dizide var. Dizide diyorum pardon. Turgay karakteri de videoda var. Yani Kerim, tekrardan sana teşekkürler dilerim. Turgay ve benzeri eski karakterleri de eklemen iyi olmuş. Evet. Yani iyi bence. Ya sen öleceksin ya da ben. Evet, burada Turgay abimiz gaza gelmiş. Kendini bir şey sanıyor. Evet, burada Mert de Turgay'ı eşek cennetine gönderiyor. Bunlar da başka YouTuber arkadaşlarımızın karakterleri. Onlara da buradan tekrardan saygılar ve sevgiler. Yani bu arada Kerimcim gerçekten iyi yapmışsın. Eline kollarına sağlık. Şimdi birazdan zaten Caner'le Esra'yı da göreceğiz. Evet, burada Mert ensesinden veya boynundan artık neyse bıçaklanıyorsa bıçaklanıyor işte. İhlas karakteri tarafından. Yani güzel olmuş aslında ama Mert biliyorsunuz ki dizide biraz şey bir karakter böyle, nasıl diyeyim. Fazla cesur, adı üstünde isminin hakkını veriyor. Ama yine de işte Squid Game olduğu için yani burada çoğu karakterin ölmesi lazım. O yüzden Kerim bir şey demiyorum. Yani kafana göre iyi yapmışsın yani, fark etmez. Zaten bu arada Eylül ayında 3. sezon gelecek Mutlu Hayat'ın. Bir Fırat'ın dersini bitireyim 58 bölüm. İnşallah tabii bitirirsem, çünkü benim bir hafta kuzenlerim geldi, o yüzden ben tam çekemedim Fırat'ın dersine. Bugün zaten bir 5-6 bölüm çekeceğim. Artık kim izler kim izlemez umurumda değil. Yeter ki en azından çekeyim, en azından öyle yani. Evet, Mert de burada ölüyor. Evet, Esra burada yine dizideki gibi kendini bir şey sanıyor. Caner'e falan bir şeyler diyor. Sanki kendisi Caner'in babasını öldürmemiş gibi. İşte Figen'i bıçaklamamış gibi. Orhan'ı da intihara sürükletmemiş gibi. Böyle abuk subuk şeyler diyor. Evet, Caner burada hayatım bitin diyor. Burada da gerçekten iyi bir ayrıntı yapmış Kerim. Cidden tam Mutlu Hayat fanı gibi bir şey yani kendisi. Cidden Esra'nın ne manyak olduğunu, Caner'in de aslında 200 yani 200 dediğim bir psikopat, bir duygusal bir çocuk olduğunu yansıtmış buraya. Cidden iyi yani.
Senin yüzünden tüm sevdiklerin işte Orhan, Figen, kendi babası falan işte. Evet, burada Caner artık dizide olmasa bile burada annesini eşek cennetine gönderiyor. Ve Esra ablamız kendini bir şey sanmaktan bir dakika sonra oğlu tarafından Allah'ına kavuşturuluyor. Yani Kerim burası bayağı iyi olmuş bu arada. Ellerine kollarına sağlık. Yani tepki videosu çek dediğin işte yani ne benim karakterlerimi üzerine yapıyorum. Ben diğer YouTuber'ların karakterlerine bir şey demiyorum. Ama tabii ki de şunu söyleyeyim. Gerçekten ellerine kollarına sağlık. Şimdi Ferhat'ı da birazdan göreceğiz. Tabii Ferhat biraz minik rollü almış. Keşke Ferhat Melike ve Mert'le beraber olsaymış. En azından Turgay'ın olduğu sahnede Ferhat bir şekilde Turgay'ın ağız burun girseydi en azından güzel olurdu. Umut yok. Umut zaten küçük çocuk olduğu için yani Squid Game'de yer alması biraz saçma olur yani. Evet, BS'deki Edgar karakteri. Edgar'ı şimdi ben birazdan zaten kanalların listelerini de size göstereceğim. Kerim'in işte benim de zaten sağ olsun benim yaptığım Mutlu Hayat karakterleri benim kanalımın üzerine göstermesi de iyi olmuş. Öyle. Evet, Melike buradan kaçmaya çalışıyor. Bakın Melike'nin başına ne gelecek çok merak ediyorum. Yani Melike'nin burada yani bak Kerim tamam ellerine koluna sağlık da benim bütün karakterleri gömmüşsün abicim ya. Neyse. En azından bu normal orijinal Mutlu Hayat'la bağdaştırılamayacağına göre bu zaten spin-off olacağına göre bir zahmet böyle bir şey olsun. Melike de artık Mert'le beraber artık ahiretli mi buluşuyor, nerede buluşuyor orasını bilmem. Evet, Caner ve diğerleri. Yani bir tek sağ çıkan Caner yani bence bana göre. Ki zaten Caner bu arada Mert'ten daha bu arada cesur bir karakter. Yani vatanı milletin değil yani kendisine sadık bir karakter. O yüzden yani ölmemesi bence mantıklı bir şey olmuş. Bu ayrıntı da güzel. Şimdi Ferhat'a geleceğiz birazdan. Ferhat bakalım ben aslında bu videoyu full izledim. Ama Ferhat'ın olduğu sahneyi ben niyeyse hatırlamıyorum ya abi. Vallahi diyorum bak. Burada Caner zaten İhlas karakteriyle kapışıyor. Öyle. Abi lafımı geri alıyorum. Caner cesur ve güçlü bir karakter değil bence. Evet, Ferhat'la karşılaşıyoruz. Bu da Ferhat herhalde artık götü sıkışmış herhalde. Yani bakalım ne olacak çok merak ediyorum. Ferhat da kendini aşağı atıyor ve intihar ediyor. Evet, bu da Kerim kendini kurtardı. Kerim ellerine kollarına sağlık. Bütün karakterleri eşek cennetine gönderdin. <laughs> Ama yine iyi yapmışsın. Ellerine kollarına sağlık. Benim karakterleri de iyi tasarlamışsın. Zaten bu arada başta Turgay'ın ölümü bence mantıklı olmuş. Çünkü Turgay diziden erken çıkıyor ya diğer karakterlerden. Yani 42. bölümde 60. bölüme kadar oynuyor. Yani Turgay'ın ilk çıkması mantıklı olmuş. Ya Ferhat'ın bilmiyorum ya. Ferhat o kadar manyak bir karakter değil kendi aşağı atacak kadar ama işte. Yani işte Squid Game maalesef. Ondan sonracıma işte Esra'nın Caner tarafından öldürülmesi çok mantıklı olmuş. Çünkü Esra sürekli biliyorsunuz Caner'e işte yüzsüzlük falan yapıyor.
Yani Mert'le Melike'nin bilmiyorum ya. Ya Mert'in ölümü biraz saçma olmuş. Hatta direkt saçma olmuş yani. Ama olsun ya, bu Squid Game olduğu için, bir de zaten çoğu kişi öldüğü için yani nasıl diyeyim, mantıklı yani ya. Bir şey demiyorum yani. İşte öyle yani. Başka diyeceğim bir şey yok. Ya Caner'den ben beklemezdim. Caner de o kadar psikopat bir karakterdi ama işte artık bilmiyorum. Neyse, kendinize iyi bakınız. Bay bay. Hoş geldiniz babalar. Beni bir de babalar. Bu rap olmaz ama hep olacak ama. Rap olacak ama bulacak bulacak. Yo yo. İstanbul 34 yo.